Evet, üç yüz seksen milyon T L'nin hikayesi neden bitmiyor? Çünkü bitmiyor. Ha bitti ha bitecek. Yani en son seksen milyon T L'nin hikayesi vardır ama oraya gelene kadar bunlar oluyor. İşte üç, iki yüz milyon T L'nin hikayesi, üç yüz seksen milyon T L'nin en son seksen milyon T L'nin hikayesine geleceğiz, tamam mı? Şimdi burada aradan birkaç gün, on on beş gün mü ne geçti, tamam mı? Ee, İTÜ'lü bir hoca, profesörle bir görüşmemiz oluyor. Beni Yunanlı bir şirketle görüştürmek istiyor. Yunan'daki güçlü şirketlerden biri diyor bana, tamam mı? Ee, iyi görüşelim diyorum. Burada sohbet ediyoruz. Bu sohbet e, Türkiye'de gerçekleşiyor bu Yunan şirketlerle. Benden yani piyasaya birileri yapışkan çimento sürdü. Sen mi ürettin diyor. E, ben ürettim diyorum. <laughs> E, biz, bizde de yani Marmara'nın diyorum şu an, Marmara'nın diyor şu anda inşaat demiri sıkıntısı var diyor. Doğru diyorum. Bizde de var inşaat demiri sıkıntısı diyor. Ee, sizde diyorum hani kanun mu kural mı yani şey olarak. Ee, yani diyor hani şu şart şu teknoloji ve malzemelere bakınca diyor yani inşaat demirsiz yapılar e, sıkıntılı olabiliyor diyor. Anladınız mı? Yani hani kanun olmasa bile sağlam şey yapmak için inşaat demiri kullanmamız gerekir ama senin sanırım senin <laughs> yapışkan çimento e, sayesinde daha da sağlam inşaat demiri kullanmadan sağlam şeyler yapılabilir falan diyor, tamam mı bana? Yani yani bize de satar mısın diyor diyor. üç yüz seksen milyon T L satarım diyorum. Yani burada artı yani iki yüz bin dolar ya da beş yüz bin dolar gibi bir şey istemiş olabilir mi? Artıları olabilir. Hani üç yüz mantık üç yüz seksen milyon T L'ye satarım dedim. Tamam mı? Anlaştık ve gittik hani bir beş altı beş gün boyunca falan ya da bir sekiz gün boyunca ki ön-, önceki aralıklarla ben ürettirmiştim. Depolarımda birkaç adet yapışkan çimento vardı, tamam mı? Bu Yunan şirket sahibine de, e, satıyoruz. Ee, ben üretiyorum. Ee, tırlarına yüklüyoruz. Tırlar herhalde Yunanistan'a gidecekti. Bu yapışkan çimento kaç adet sattın Yunanlı şirkete falan? Yani on beş kamyon ya da on beş tır adet sattım yani, anladın mı? Dedim aslında çimento üretmek çok zor değil. Yani makineye atıyorsun, kuma dönüşüyor, oluyor yani, bir şey yapmıyorsun, anladın mı? Kısa sürüyor genelde, anladın mı? Valla on beş kamyon, on beş ya kamyon, on beş tır adet üretip verdik bu Yunanlı şirkete. Onlardan da üç yüz seksen milyon T L aldım. Yani yapışkan çimento sayesinde toplamda, e, beş yüz seksen milyon T L alıyorum. Neredeyse bir ay içerisinde, anladın mı?
Bu üç yüz seksen milyon T L'yi de eklersek ne etti size? En son ne dedik? otuz dört milyar yirmi milyon T L dedik.
E, üç yüz seksen daha ekleyince ne oldu? otuz dört milyar dört yüz milyon T L Çimsa'nın hesabında olmuş olacaktı. Yani düz mantık, Yunanlara e, yapışkan çimento satarak şey alıyorum. E, üç yüz seksen milyon T L alıyorum. Burada Yunanlı şirketle işte sohbetlerimiz öyle bir şey. Oralarda da inşaat demiri sıkıntıları varmış. İnşaat demiri yapılmadan yapılar sıkıntıymış. Anladın mı? Yani yıkılma sağlam gibi. Dediğim gibi hani bu orada inşaat demiri iki farklı çimento bloğunu birbirine tutuyor. Hani inşaat demiri olmazsa siz elinizde ikinci katı böyle iterseniz aşağıya düşer, anladınız mı? Düz mantığı yani şey olarak diyorum. Tabii bir kuvvet uygulamak gerekiyor. Hayır ama o yüzden inşaat demiri onu ittiğinizde işte o şey olmasın diye şey alıyor. Genelde Yunan şirket öyle dedi. Hani inşaat demirli yapılar aile daha sağlam diyor. Yani nasıl yoksa iki farklı çimento bloğunu birbirine tutturacağız falan bir şeyler diyor, tamam mı? Başka durumlar da vardır, anladın mı, inşaat demiri ama onlarda da inşaat demiri sıkıntısı vardı. Marmara'nın inşaat demiri sıkıntısı e, balık havuzlarının e, orada oradan kaynaklı. Yoksa balık satıp öyle inşaat demiri ne alıyormuş Marmaralar, anladın mı? Benim barajları yıkıldığı için balık havuzları falan telef oldu onların. Ben oralara işte dediğim gibi e, marine suyu vererek onarmalar için, anladın mı? yedi yüz elli milyon T L. <laughs> Anlatabiliyor muyum? E, bu, bu Yunanlarla beni görüşen İtüllüler oldu. Yani İtüllü bir hoca vardı. O dedi e, görüştük yani seni bir Yunanlı şirkette görüşeceğim. Yunanistan'da aslında büyük bir şirket dedi. Anladım, iyi paraları var dedim. Dedi bana. E, tamam dedim. Gittim görüştük, sohbet ediyoruz falan. E, yani diyor piyasada yapışkan çimentolar var. Bunların üzerinde çimse yazıyor. <laughs> Anladın mı? E, yani evet dedim. Bizde de inşaat demiri sıkıntısı falan var diyorum. Yani sıkıntı yok e, diyorum. Anlaşıyoruz. üç yüz seksen milyon T L karşılığında kendisine on beş kamyon ya da on beş tır kadar bir e, yapışkan çimento veriyorum yani. E, bu tırlar Yunanistan'a gidecekti sanırsam, anladınız mı? Hani belki Yunanistan'da daha denetimsel olmayabilirdi. Şimdi Türkiye'deki inşaat şirketlerine verdim ama hani bunlar e, inşaat demiri yapmadan yapabilirler miydi, anladın mı? Belki başka yerlerde kullanmışlardır benim Türkiye'lere verdiğim e, inşaat şirketlerine verdiğim yapışkan ama bilmiyorum. Oraları bilmiyorum yani. Ben burada çimento üretip satışını yapıyorum gördüğünüz gibi. Sonuç olarak otuz dört milyar dört yüz milyon T L'm var. Bu da ne demek? Ekmek bir T L ise ben dünyayı beş gün boyunca bir ekmek alarak besleyebilirim demek, bütün dünyayı. Onun dışında kendimi de otuz dört milyar dört yüz milyon gün boyunca e, besleyebilirim demek, anladın mı? Bu aralar hangi aralar? Bu aralar o aralar. Yani seksen milyon T L'nin hikayesinden öncesi bunlar, tamam mı? Çünkü yani en son sanırım seksen milyon T L sonrası dedim iki inşaat dürüldüm yani şey olaraktan, tamam mı?
Yani hem Türkiye'lere hem Yunanlara yapışkan çimento satıyorum. Tabii hani burada süreçler var. Hani ben bu Türkiye'lilerle Yunanlara sattım o yapışkan çimento arasında e, sanırım Ee, Çanakkale'lerine şey taşını, zıp zıp taşını işte o ara satmış da olabilir, anladın mı? Yani hani anladın mı yani? Bu şekilde olabilir. Hani ben Türkiye'lere sattım şey, sonra gittim Çanakkale'lere zıp zıp taşı sattım beş buçuk milyar T L'ye, anladın mı? Sonra Yunanlarla görüştüm. Onlara da öyle de olabilir. Hani bu aralar zaten seksen milyon T L'nin ön hikayesinin öncesi sonra dürülecekti bir şey olaraktan. Yani Yapı Kredi Bankası'ndaki Çimsa'nın şirket hesabında bulunan otuz dört milyar dört yüz milyon T L buralardan geliyor. Yunanlara da e, yapışkan çimento satıyorum. Ekstra isteyeceğim bir şey yok. İTÜ'lüler aracı oluyor. E, görüşüyorum. E, tabii bu artı olabilir. Hani e, o işte üç yüz seksen milyon artı iki yüz bin dolar, beş yüz bin dolar gibi şeyler olabilir. E, oralara bir şey diyemeyeceğim. Zaten dolar ve euroları dediğim gibi Türkiye'deki bankalarda saklayamıyordum. Tabura götürüyordum. Ya da yurt dışına gidip hesap açtırmam gerekiyordu. Onu da yapabilirdim şey olaraktan. Anladın. Ee, onu o şekilde söyleyeyim. Valla on on beş kamyon için üç yüz seksen milyon T L aldım, tamam mı? E, İTÜ'ler arıcılar oldu ve dediğim gibi e, yani anladın mı? Çıkış üniversitelerle çıkışmalar olabiliyor. Yani o bana çıkıyor, ben şu an iş ayarlıyor mesela üniversiteler. İTÜ'ler mesela, anladın mı? Ben de bağış yapıyorum karşı işe. Ben sen bağış. Anladın mı? Böyle çıkışmalar olabilir. Yani o araki <laughs> İTÜ zenginliğinin kaynağı e, karşınızda duruyor. <laughs> Tamam mı? <laughs> Böyle birbirimize destek olup e, işlerimizi büyütme gibi e, şeyler e, söz konusu olabilir gördüğünüz üzere. Anlatabiliyor muyum? Oraları da o şekilde söyleyeyim. Yani üç yüz seksen milyonu Yunanlardan alıp kendilerine Yunanlara da yapışkan çimento veriyorum. Bu konuda ekstra ekleyeceğim bir şey yok. O yüzden o zaman babında biraz durayım. En azından sekiz bir küsur olsun, tamam mı? Ay burası da çok sıcak amına, arabanın içi pişiyor amına koyayım. Her taraf güneş oldu amına koyayım. Piştim ya. Neyse aşağı ineyim o zaman. Gördüğünüz gibi inşaat demirlilerle bir savaş söz konusu oldu tabi otomatik olarak. Yani seni düren alaycılar değil de <laughs> inşaat demirciler olması diyebilirsiniz, anladın mı? Ama bilmiyorum hani yani burada hani inşaat demirinin bir kullanımında kullanımın nedeni iki farklı çimento bloğunu birbirine şey yapmak. Böylelikle ikinci veya üçüncü daireyi dışarıdan böyle itileyince o daire <laughs> aşağı düşmeyecek, anladın mı? Ee, ama o kısımda yapışkan çimento da iş görüyordu. Özelliği öyleydi. Ee, üretimine dair hala bir şey diyemeyeceğim. Burada üç yüz seksen milyon T L'yi Yunanlara sattığım yapışkan çimento sonucunda alıyorum. Aracı olan İTÜ'lü galiba, anladım. Ee, valla on on beş kamyon satıyorum. Temiz iş, e, basit, kolay üretim, az çalışma, çok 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 para, anladın mı? Zaten benim felsefem budur yani, <laughs> anladın mı? <laughs> Temiz iş yapacaksın, az çalışacaksın, çalışacaksın, çok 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 para kazanacaksın. Tam dediğim gibi çok doğru yerde tezgah açmıştım. Her şey gıcırda gidiyor sanırım, anladın mı? Paraya para demiyordum. otuz dört milyar
dört yüz milyon T L Çimsan'ın hesabında vardı. Anladın mı? Bu yapışkan çimentonun başka kullanım alanları olabilir mi? Olur mu? Oralara da bir şey diyemeyeceğim. Belki olabilir yani. İnşaat demiri yerine anladın mı? Bir yerlerde kullanılabilir. Öyle yapışkan çimento iki farklı çimento bloğunu birbirine sabit durmasını, sağ tutulmasını ve yapışmasını sağlıyordu. Üretimine dair hala bir şey diyemeyeceğim. Biraz daha olsun, süreyi geçirmeye çalışıyorum. Tamam mı? Ee, bu son iki videonun da başlığını yani yapışkan çimento ve iki yüz milyon T L'nin hikayesi, yapışkan çimento ve üç yüz seksen milyon T L'nin hikayesi şeklinde koyacağım. Ee, toplamda beş yüz seksen milyon T L etti. İşte bunun da hikayesi şey olarak böyle. Ee, hala biraz zaman geçsin diye video uzun olsun diye biraz daha bekleyelim. Yoksa şey olarak söyleyeceklerim bitiyor. Yani başlıklarında yapışkan çimento şeklinde koyacağım. Başka kullanım alanları nerelerdir falan diyebilirsiniz. Yani iki farklı çimento bloğunun birbirine sabit yapışmasını sağlıyor. O iyi şey babında. Onun dışında ya birisi geldi bana, bir mühendis inşaat dedi, hani senin şu yapışkan çimento var ya dedi. <laughs> Evet dedim. Hızlı tren nerede raylarında falan kullanınca eksi işe yarıyor falan dedi. Anladın mı? Yeni bir şey keşfettik, haberin olsun dedi. <laughs> Sonra gitti oraya. Böyle geldi böyle böyle gitti sonra. Böyle bir şeyler dediler bana ama bilmiyorum yani. Hani hızlı tren raylarının oralarda kullanıldı diye avantaj mı, güzel bir şey mi, ne olmuş anladın mı? Öyle bir sohbette öyle bir şeyler dediler bana yani şey olarak. Yani başka kullanım var mı? Bir de böyle bir şey diyeyim. Yoksa ben ne bileyim orada çimento ürettim, tamam mı? Tabii vesaire. En nihayetinde sonuç olarak otuz dört milyar e, kaç dedik onları? E, dört yüz milyon T L'ye sahip olmuş olmuş olacaktım. Mıdım, mıdım, muştum yani.